Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere cwallet uygulamasını tanıtıyorum. Bu uygulama sizin ne işinize yarayacak? Bu konu hakkında bilgi vereceğim. Cwallet'ı hem cüzdan olarak kullanabilirsiniz hem de kendinize fee ücreti temin edebilmek için kullanabilirsiniz. Kullanımı oldukça basit ve birçok işinizi çok rahat bir şekilde kolaylaştıracaktır. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki hem benden hem de grup içerisinde bazen işte fee ücreti olmayan çok çok düşük miktarlarda, örnek veriyorum sıfır nokta bir dolar civarında bir fee ücretine ihtiyacı var arkadaşın. Geliyor hem grup içerisinde hem bizlerden fee ücreti istiyor. Artık istemeyin. Bunun sebebi şu, e, katılmış olduğumuz airdroplar artık bizim cüzdanlarımızı Sybil sayabiliyor. Yani çoklu bir cüzdan kullanmış olduğumuzu gösterebiliyorlar ya da o cüzdanla e, defalarca işlem yaptığımızı gösteriyorlar arkadaşlar ve Sybil olduğumuzda da o airdrop'tan hak kazanamıyoruz. Sybil'ı bu şekilde açıklayayım size. E, yani siz bir airdrop'a katılıyorsunuz, o cüzdanla diyelim ki karşı tarafın cüzdanına bir fee ücreti, yardım etmek için fee ücreti gönderdiniz. Katılmış olduğunuz airdrop size airdrop vermeyebiliyor. Benim başıma geldi, o yüzden birçok insanın da başına gelebiliyor ve gelen insanlar da var. Ben benim başıma gelmez diye düşünmüştüm ve o cüzdanı çok fazla böyle fee ücreti göndermekte kullanmıyordum. Ee, ama ne yazık ki unutup ya da dalgınlığıma gelmiş olmalı ki birilerine fee ücreti göndermişim ve alacağım airdrop'u alamadım. Ee, tabii ki bunun önüne geçebilmek için, yani benim başıma gelen olay her insanın başına gelebiliyor ve gelmemesi açısından da bu videoyu çekmek istedim sizlere. En azından bunu izleyin. Hem kendinize fee ücreti alırsınız bu cüzdan uygulamasıyla, hem de arkadaşlar başka insanların işte Sybil airdroplardan kazanamamak gibi durumlarının önüne geçersiniz. Kendiniz de bu şekilde kullanın lütfen. Başkalarına evet yardım amaçlı fee ücreti gönderiyorsunuz ama airdroplar artık eskisi gibi değil. Çok katı kurallar uygulamaya başladılar ve e, o cüzdanı çoklu işlem yapmış gibi gösteriyor. O e, ne bileyim işte hani e, bir sisteme giriyorsunuz, airdrop'a giriyorsunuz diyoruz ya, multi yapmayın arkadaşlar diye. İşte sizi multi gibi gösteriyor. Yani cüzdanınızı multi işlem yapmış gibi sayıyor. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Şimdi bunu nasıl kullanacaksınız? Uygulamayı indireceksiniz arkadaşlar. Google Play'lerde var. Cwallet yazdığınızda karşınıza şu uygulama çıkacak. Bunu indiriyorsunuz. Mail hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Cüzdan olarak kullanacaksanız da kelimeleri not alırsınız arkadaşlar. Hemen aç diyelim.
Bu uygulamaya eğer bir cüzdanınız varsa cüzdanınızla da giriş yapabilirsiniz ama kullanmış olduğunuz cüzdanla giriş yapmayın. Benim size nacizane tavsiyem mail adresinizle giriş yapabilirsiniz. Mail adresinizle giriş yaptıktan sonra size bir cüzdan oluşturuyor otomatik olarak. Onun da arkadaşlar kullanımı çok rahat ve sizler için çok daha kolay olacaktır.
Evet, uygulamaya üye olduğunuzda, mail adresinizle üye olduğunuzda otomatik olarak cüzdan oluşturuluyor. Kelimeler vermiyorsa ya da siz kelimelerle bu cüzdana giriş yapmak istiyorsanız arkadaşlar şuradan hemen e, mail adresinize tıklayın. Gözetimsiz cüzdan deyin. Anahtar bölümüne tıklayın. Ardından isterseniz yeni bir cüzdan oluşturun de, deyip kelimeleri not alırsınız. İsterseniz de import dersiniz. İçerisinde var olmayan, çok fazla paranız olmayan cüzdanı buraya import edebilirsiniz. Ben onun yerine mail adresinizde üye olmanızı tavsiye ediyorum. Mail adresiyle giriş yapın buraya. Mail adresiyle üye olduktan sonra ne yapacağız? Asset bölümü var. Asset'a tıklayın arkadaşlar. Şuradan cüzdan bölümüne geçiyoruz. Cüzdana tıkladık. Cüzdana tıkladıktan sonra bize ne kadar fee ücreti lazım? Hangi ağda? Bazıları geliyor Ethereum E R C yirmi ağında fee ücreti gönderir misin? sıfır nokta yirmi beş dolar civarında. Ya da işte B N B lazım sıfır nokta on dolar civarında. Ya da Sol lazım diyor. Siz lütfen arkadaşlar burada geldiğiniz takdirde elinizde hangi kripto para varsa buraya gönderebilirsiniz. Özellikle T R X göndermenizi söylüyorum. Neden? T R X fee ücreti daha düşük çünkü diğer kripto paralara göre. Şimdi benim elimde arkadaşlar B N B olduğu için, B N B B E P yirmi ağında B N B olduğu için B N B göndereceğim. Bana diyorum ki sol lazım. Sol fee ücreti lazım. Hemen buraya geliyorum, B N B'ye tıklıyorum. Almak bölümüne tıklıyorum. B E P yirmi adresimi kopyalıyorum. Buraya ben çok az bir miktarda bir dolar ya da bir buçuk dolar civarında elimde ne kadar varsa bir dolar vardı. Gönderiyorum. Bana Solana ağında sol lazım. Ee, hemen bu cüzdanı kopyaladım. Geldim farklı bir cüzdanımda. Bakın kendiniz C Wallet'ınıza gönderebilirsiniz ama kendiniz buradan başka bir Trust Wallet'a, Ethereum Wallet'a, şey Ethereum Wallet diyorum. Trust Wallet, işte MetaMask ya da Bitget gibi cüzdanlara, hatta kendi cüzdanınıza bile göndermeniz biraz sıkıntı yaratabilir. O yüzden borsadan gönderin. Ben şu anda borsada olmadığı için cüzdanımda bir buçuk dolar civarında bir B N B var. Bunu göndereceğim arkadaşlar. B E P yirmi ağında olduğunu unutmayın. Hangi ağda işlem yapıyorsanız ona göre göndereceksiniz. Gönder dedim. Onayladım. Tamam, biraz bekleyelim. Burada bir de dikkat etmeniz gereken şu. On chain, yani burayı göndereceksin. Off chain değil arkadaşlar. Burası değil. Off chain eğer C Wallet'ı olan biri varsa oradaki cüzdan kimliğine gönderebilirsin. Ya da oradaki cüzdan kimliğinden para alabilirsin. C Wallet'ı olan birinden. Ama C Wallet değil, sen cüzdana ya da borsaya göndereceksen on chain kullanacaksın, tamam mı? Burayı da söylemiş olalım yeri geldiğinde. Şimdi buraya geldi bakiyemiz gördüğünüz gibi. Buraya gelen bakiyeyi dönüştür. Ya şuradan ya da şu orta butondan tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Dönüştürebilirsiniz. Orta butondan hemen tıkladım.
Ödeme almak ya da takas. Buradan takas bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. B N B'yi ben istersem benim diyelim ki işte E R C yirmi ağında Ethereum'a ihtiyacım var dersem maksimum derim E R C yirmiye çevirebilirim. Ethereum'a çevirebilirim. Bunu sadece C Wallet'ta yapabilirsin. Trust Wallet gibi, MetaMask gibi cüzdanlarda yapmaya çalışmayın. Çünkü oradaki çok fazla fee ücretleri var. Hemen dönüştürdüm. Bakın gidelim. Gördüğünüz gibi ne oldu? Burada Ethereum vardı bir miktar sıfır, e, otuz dolar civarında. Hemen dönüştürdüm. Bunu istersen ben Solana'ya da dönüştürebilirim. Ethereum'u bakın Ethereum'u hemen B N B'ye dönüştürebilirim. Elimde işte Solana bana ihtiyacı varsa, fee ücreti varsa Solana'ya dönüştürürüm. Bakın bu şekilde çok rahat. Fee ücretleri de çok çok düşük. Bana Solana lazım diyorum ve Solana'ya dönüştürdüm. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Solana'ya çevirdim. Fee ücretleri o kadar komik derecede düşük ki çevirirken bakın bunu takas yaparken onu, onu ona çeviriyorum. Bunu C Wallet'ta yapabiliyorum. Dedim ki işte elinizde Sol vardı, buraya gönderdiniz. Bana işte B N B lazım. B E P yirmi ağında B N B lazım şu kadar. Hemen dönüştür bölümüne tıklıyorum. Ne yapıyorum? Solana, elimdeki Solana ya, ya da T R X varsa arkadaşlar T R X'i e, sizler B N B'ye çevirebilirsiniz. Ya da işte Solana'ya çevirebilirsiniz. Genellikle T R X göndermeniz buraya daha iyi olur. Neden? Çünkü T R X'in fee ücretleri daha düşük borsadan çekerken ve minimum ücretleri daha düşük. Ama yoksa da benim gibi B N B Sol gönderebilirsin. Birbirine takas yapabilirsin. Maksimum dedim, bana B N B lazım. Swap yapıyorum. Takas yapı-, yapıyorum. yirmi altı yirmi altı. Heh, tamam. Ne yaptım? B N B'ye çevirdim. Bu şekilde. Biraz bekleyelim. Evet, B N B olarak geldi. Bir de Ethereum olarak çevirip Ethereum olarak E R C yirmi ağında göndermeyi söyleyeceğim. Şimdi Ethereum'a çevirdiniz ya. Gönder bölümüne tıkladınız. Ödemek bölümü daha doğrusu. Gönder değil ödemek diye yazıyor. Diyelim ki hangi ağda sizin Ethereum'a ihtiyacınız varsa o ağda göndereceksin. Arbitrum ağı var, Z K Sync, E R C yirmi, Base, Optimism. Dediniz ki E R C yirmi ağında. O zaman E R C yirmi ağında diyelim ki elinizde maksimum işte sıfır nokta, şöyle nokta yazayım. Nokta sıfır sıfır beş. Bakiyeniz yetersiz diyor da. Şimdi anlatmak için söylüyorum. sıfır nokta maksimum dediğinizde sizden sıfır nokta otuz yedi ya da sıfır nokta kırk dolar civarında bir fee ücreti ister. Onu içeride bırakarak buraya yazar, yazın arkadaşlar. Böyle bu şekilde yazın mesela. Yazarak fee ücretlerini ayarlayarak gönderebilirsiniz. Bunu da anlatmış olalım. Ee, şöyle ben buradaki B N B'yi çekmek istiyorum diyelim. Gönder bölümüne tıkladığınızda şöyle gelelim. Gönder bölümüne tıkladım ya da ödeme bölümüne tıkladım. Gönder değil ödeme pardon. B E P yirmi ağında lazım dedim. Maksimum dedim. Sonraki bölümüne tıkladıktan sonra buraya cüzdanımı yapıştırıyorum arkadaşlar. Cüzdanımı yapıştırdım. Ardından ne dedim? Bakın burada diyor ki işte şu kadar göndereceksen bu kadarcık bir fee ücreti ödemen gerekiyor diyor. O zaman ben bunu ne yapıyorum? Şimdi gönder butonu aktif olmadı. Şuradan birazcık kısıyorum. Geliyorum şuradan birazcık kısıyorum. Neden? Bana fee ücreti lazım. Gönderebilmek için de. Tekrar cüzdanımı seçtim.
Daha önce cüzdan girmiştim, o yüzden biliyorum arkadaşlar. Bakın gönder bölümüne tıkladım. Birazcık kısacaksınız, tamam mı? Birazcık fee ücreti burada çıkarsa, şu buton aktif olmazsa birazcık kısarsınız. Daha sonrasında gönderirsiniz. Bu şekilde gönderim başarılı oldu. Umarım bu video işinize yarar. Lütfen birbirinizden artık fee ücreti istemeyin. Size fee ücreti lazımsa borsanızdan buraya bir miktar para gönderin. Ardından onu isterseniz hangi ağda istiyorsanız oraya çevirirsiniz. T R X mi gönderdin? B B, B N B mi lazım? B N B'ye çevirirsin. E R C mi lazım Ethereum ağında? Ethereum'a çevirirsin. Solana mı lazım? Solana, Solana'ya çevirirsin. Bu şekilde e, çevire çevire kendi kendinize fee ücreti üretin. Kendi kendinize daha doğrusu fee ücreti gönderin arkadaşlar. Çünkü diğer insanlardan istediğinizde onların cüzdanını tehlikeye atmış olursunuz. Airdrop alamamasına sebep olmuş olursunuz. Hem de sizler başkasına fee ücreti göndermeyin. Cüzdanınız Sybil sayılır. Bu da ne demek? Kazanmış olduğunuz airdrop'u alamazsınız benim gibi. Ben de iki yüz üç yüz dolar civarında bir airdrop alacaktım ama cüzdan Sybil sayıldı. Neden? İşte cüzdanlar arasında fee ücreti gönderdik. Onu gönderdik. Bunu gönderdiğimiz için ne oldu? Sybil sayıldı. Bunlara dikkat ediyorsunuz artık, tamam mı? Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça